Arkadaşlar bugün BRAWLPESS aldık Brawl Stars'ta. Bunları açacağız. Açılım videoları. Buradan bakın. Efsanevi hediyeye kadar hepsini açtık. Yani hepsi, tüm görevlerimi tamamladım. Şimdi bunları da açacağım. Bir tane elması açtım yanlışlıkla. Baştan açmaya başlayalım. İlk mücevher. Rozetimizi aldık. 100 kredi. 100 mücevherimizi aldık. Tekrar bir tane oyuncu rozeti. 100 mücevher. 10 elmas. Evet, aldık yine bir tane rozet. Güç puanı. Mücevher. Tekrar bir tane kredi. Oyuncu rozeti. Altın. Mücevher. Bakın bu kostümü aldık. Bakın Hacker Brock. Mükemmel bir kostüm. Hemen bunu bir takalım. Bakın rozetleri de burada. Lily de var. Açacağız birazdan onu da. Şimdi Brock nerede? Burada. Bakın. Brock bu arada yeni şey oldu. Ve yeni savaşçımız. Buradan rozetlerini de ekleyelim. Rozetini ekleyeyim. Böyle. Evet. Burada bitti video arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm. Ben çok beğendim.